Sokak hayvanlarının belediyeler tarafından toplatılması vicdanı olan herkesi derinden yaraladı. Hayvanseverler, sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler Türkiye'nin dört bir yanında bir araya gelip bir kez daha sokaktaki canların sesini duyurdu.
İnsanlık dışı bir olay. Yani inanın konuşurken zorlanıyorum. O kadar üzücü ve yaralayıcı ki bir insan vicdanı bunu kabul edemez.
Bu katliam artık bir dur denmesi gerekiyor. Şimdiye kadar bu hayvanlarla hep beraber biz yaşamadık mı? Şimdi niye bu katliamlar yapılıyor?
Sokak hayvanları toplatıldı, can gibi değil eşya gibi taşındı. Şehir dışına, ıssız ormanlara bırakıldı. İddiaya göre katliam da yapıldı. Toplatılma görüntüleri vicdanları yaralamaya, vicdanı olan herkesi derinden üzmeye yetti. Sivil toplum kuruluşları, dernekler ve gönüllüler, çocuklar İstanbul Kadıköy'de, Türkiye genelinde de barınak önlerinde buluştular. Sokak canlarının sesi oldular. Sokak hayvanlarının toplatılması durdurulsun dediler.
Yapılan bu yanlıştan derhal dönmeleri gerekir.
Kahroluyoruz, kahroluyoruz yani. Nasıl insan olup da o görüntülere duyarsız kalmak? Bırakın duyarsız kalma, onu yapanlar nasıl bir vicdandır ya?
Yüreğimiz o kadar yaralı ki. İnanın uyku uyuyamıyoruz akşamları biz. Boğazımızdan yemek geçmiyor. Çok zor durumdayız. Hayvansever olmak bu ülkede çok yaralayıcı bir şey. Hiç huzurlu huzurumuz yok.
Bu çocuk da bir sokak hayvanı. İyi ki Bayağı sokaktan aldım.
Barınaktan mı aldınız?
Çok bebekti, çok bakımsızdı. Böyle böyle kurtaracağız ya hayvanları, barınakları kapatarak değil.
İsmi nedir?
Benlis.
Benlis. Benlis. <laughs>
Benlis de eğer onu bulan sahibi tarafından korunup kollanmasaydı belki toplatılan sokak hayvanlarından biri olacaktı. Ancak hepsi bu kadar şanslı değil. Zaten sokak hayvanlarından toplum, belediyeler ve devlet kurumları bir bütün olarak sorumlu. Belediyeler ve devlet kurumları tarafından toplu bir bakım yapılması gerekirken onlar can değil eşya taşınır gibi toplatıldı.
Belediyelerin alınan talimatı çok yanlış şekilde alıp ve artık işkenceye varan e, bu toplama işlemini bırakmalarını, artık artık buna bir dur demelerini istiyoruz.
Ormanlara atıyorlar ve sonu katliam, ölüm. Soykırım başladı. Bu soykırıma, bu katliama hep birlikte dur demeliyiz.
Belediyelerin sadece yüzde onunda bakım evi var. Onların da parmakla sayılan kadarı kısırlaştırma yapmaktadır.
Belediyelerin yeterli ve kaliteli barınağı olmadığını da haykırdı hayvanseverler. Sokak hayvanlarının belediyeler tarafından kısırlaştırılmasını istediler.
Rehabilite edilmiş olacak, daha kontrollü olacak. Yani bizim istediğimiz bu.
Hayvanları barınaklara tıkmak yerine e, kontrollü bir şekilde kısırlaştırmalarını sağlayıp müdahale edilse daha mantıklı olur.
Sadece İstanbul değil, Ankara, İzmir, Zonguldak, Eskişehir, Aydın, Bodrum, Antalya, Edirne, Afyon ve daha birçok ilde sessiz kullara ses olan herkese kendi adıma teşekkür ederim.